Herkese merhaba arkadaşlar, bu sefer sezon sıfırlandı. Evet, gördüğünüz gibi sezon sıfırlandı. Sezon ödüllerimizi alıyoruz. Ben şu iki bin falan bekliyorum yani. üç bin yüz aldık arkadaşlar. Bu arada ne olduğunu size göstereyim şimdi. Bir dakika, göstereceğim hemen. Gördüğünüz gibi baya yani dokuz yüz kupa gibi düşmüşüm. on dokuz bin kupa oldum ve ve arkadaşlar bakın burada bir yazıyor. Alta geliyoruz yavaşça. Ve Sprout geldi arkadaşlar. Evet, Sprout geldi. Nasıl mı geldi? on dokuz bin kupaya şöyle bir yüz kupa varken şu mega kutuyu açtım, geldi arkadaşlar. Ben size demiştim on dokuz bin kupa olacağım, söz verdim. Sözümü tutarım. Görevler görev vermemiş. Yani vermez çünkü daha var. Evet. Şimdi ne yapacağız? Bu kadar yıldız puanımız var. Bakalım. Şimdi şey var mı burada? Yıldız peni varmış. Ay tavşan peni varmış. Mega kutuları falan açacağız. Ondan önce tabii ki de Sprout'umuzla oynayacağız. Sprout. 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 Bu arada Gale da maxlanacak bu arada. Bu videoda çok şeyler oldu. Şöyle çift hesaplaşma Sprout ile giriyoruz arkadaşlar. Yani başlıkta diyeyim on dokuz bin kupa olduk ve Sprout mu geldi diyeyim. Yoksa şey mi diyeyim? Hmm. Yani Gale'da mı maxladık diyeyim yani. Ne diyeyim yani? Şöyle yani ben Sprout değil de şöyle Max isterdim. Çünkü ben Max'i daha çok seviyorum. Ya da Crow gönül isterdi. Crow falan isterdi. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Sakin. Lan sakin ol. Oğlum sakin ol diyorum ya sana. Duymuyor musun? Sana sakin ol diyorum. Arkadaşlar yüksek, düşük kupalarda niyeyse isimler gözüküyor adamların. Normalde gözükmüyor. Mesela yüksek kupalar birini öldürdüğünüzde takım arkadaşı falan boş isim gözüküyor. Neyse. Sen nereye kardeş? Sen bir yerde oğlum bin altı yüz doksan iki vuruyorum sekiz yüz yükle. Öldü. Güzel. İlkten ilk winimizi aldık. Bir de daha hiç dokunmadım. Videoyu sakladım. Keşke videoda açsaydım bari Mega'yı ya. At ultini bana. Oğlum atsana ultini bana. Ya takım arkadaşı var ki bunun da. Nerede olduğunu hepimiz biliyoruz. Allah Allah.
Ve son kill'i de ben aldım. Evet. İlk winimizi aldık. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mega kutu açıyoruz. Büyük kutuyu açmayacağım. Neden açmayacağım derseniz. Şimdi oradan da bir karakter verirse var ya deliririm. Bunu almak alabiliriz aslında. Niye? Çünkü aslında almaya da gerek yok ya. bin beş yüz gidiyor ya. İyi gidiyor. üç yazması lazım. iki yazdı. iki yazdı. Hadi be. Neyse. Bu arada Gale'ımız artık max'tan, hayırlı olsun. Ne diyeyim yani, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sprout şöyle yükseltelim. Yükseltebildiğimiz kadar. beş level oldu Sprout. Bir de yani büyük kutu açmayı niye istemiyorum? Çünkü gerek yok. Boşuna yıldız puanımızı harcıyoruz. Şimdi devam edelim. Sprout ile oynayacağız yine. Yani arkadaşlar Sprout ile oynayacağız. Ay yağmur devam ediyormuş be. Ben yağmur silindi sandım. <laughs> Video arkadaşlar bugünkü videomuz bir video daha gelebilir. Bir önceki videoları izleyip görebilirsiniz. Oradan şu karakter mesela nasıl oynanır diye. Penny videosu var. Penny nasıl oynanır diye arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. Çok güzel hareketler oldu orada. Yani çok güzel hareketler yaptık Penny'le. Penny'le. İzlerseniz şey yaparsınız. Ben size kopya vermek istemiyorum. Yani izlerseniz görürsünüz. Çok heyecanlı maçlardı bu arada. Bir maç kaybettik sadece. beş maçta kazandık. Jesse. Zaten arkadaşlar zaten Spike'ı ben yirmi beş rütbe yapmıştım. Ben onu tekrar yirmi beşe çıkartacağım. Hatta şimdi bir maçta Spike'la oynarız. Bir maç Penny falan oynarız. Full çünkü şeyle oynamayacağım, Sprout ile. Olmaz öyle. Ee, bu arada bu maçı salsana be bu. Oğlum zaten botsunuz ya. Öldürsen Penny onu, ben bunu öldüreceğim. Öl. Öldü. Penny kardeşim, öldüreceğim artık bugün boyu. Ve bir win daha aldık. Ben bu Sprout'u dediğim gibi beş yüz kupaya kadar kasarım. Sonraki kupamız büyük ihtimal yirmi bin kupaya ulaşmaz ama on dokuz bin beş yüz kupaya rahat ulaşırız. Belki de yirmi bin kupaya da ulaşırız belki. Ama büyük ihtimal diğer sezonlar kasamayacağım. Çünkü benim seneye L G S sınavım var. O yüzden yaz, yazın bayağı bir çalışacağım için kasamayabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın gerçekten. Bu arada Bibi falan altı yüz elliye düşmüş ya Leon. Onları ben yedi yüzün yedi yüzdü de yedi yüz elli idi, yedi yüze düşmüştü. yedi yüz elliye tekrar kasamadım bu oy falan.
O yüzden bu maç kimle oynayalım? Bu maç Leon ile oynayalım bir. Tek hesaplaşma oynayalım. Leon'u da şöyle yeni yedi yüz elliye çıkarırım belki. Yani bilmiyorum. Yani çünkü kasamayacağım. Kassam bugün kasarım bayağı bir. Bu arada videolara katıp abone, abone olmayı unutmayın. Lütfen. Ya bir Leon yıldız gücü istiyorum ben ya. Hızlanıp geleceğim mi Jackie? Bro sen bayağı iyi vurdun ya. Oğlum yuh, bütün mermilerden sıyrıldı. Oo, köpek balığı Leon. Yalnız paramparça etti bizimkiler. Ya Leon ya. Bro git bir Allah aşkına ya. Arkadaşlar Leon görünmez olup gelebilir şu anda her an. Ondan biraz şeylik yapıyorum. Hatta klonu basayım. Basma amacım çok şeydi yani, gereksizdi. Lan oğlum benim arkamdan gelmeyin işte ya. Tamam artık görünmezliğim de oldu. Oğlum çok fena şu anda. Lan oğlum hala ölmedi mi bu? Bak ya. Şerefsiz misin? Bak arkadaşlar o gördünüz mü nasıl sıktı bana? Lan oğlum görünmez olup kime gideceksin? Aha. İşte, ooo. Shelly'e bak sen. Borcum. Ve arkadaşlar win geldi ve win geldi ve win geldi. altı yüz altmış kupa Leon'umuz oldu. Şimdi ise arkadaşlar kimle oynayalım? Ya ben, ben sezon sıfırlandıktan sonra Dynamike'de bir kez falan oynadım. Yani bayağı bir az oynadım Dynamike'la. Bilmiyorum yani niye o kadar az oynadığımı. Bu sezon inşallah bir karakter geldi. yirmi bine kasamayacağım ki ya. Sınavım var diye çok çalışma, çok bayağı bir çalışacağım yani. Yazın oynamaya arada sıra bulacağım. Video çekmek için oynarım. Günde normalde günde tutun bir iki saat oynuyorsam artık bir buçuk saat falan, bir buçuk saat bile değil yani.
Yarım saat, bir saat anca yani, öyle düşünün. O kadar oynayabileceğim. Ya bir ya. Oğlum eşkıya mısınız? Şerefsiz ya. İnşallah orada ölürsün. Bul. Bulu sıkıştırın. Bulu sıkıştırın beyler. Oğlum eksi yedi yedik ya. Şerefsiz ya. Arkadaşlar sizin için bir de kim oynasam neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.